Selam. Şimdi kendi girdiğim sene olan 2013'te çıkmış bir soruyu çözeceğim. Burada bir tane işte denklem var. Cot x bölü tanjant x artı cot x'in, kotanjant x'in 4 sin x eksi 3'e eşit olduğunu vermiş. Eğer bu eşitlik sağlanıyorsa da sin x'in neye eşit olduğunu sormuş. Şıklarım da burada. Şimdi burada şunu yapacağım. Bakıyorum direkt kotanjant x, tanjant x gibi hani böyle kapalı değerler var. Burayla oynayamayacağıma göre bu kapalı değerleri açmak ilk önce aklıma geliyor. Kotanjant x'in cos x bölü sin x olduğunu biliyorsunuzdur. Tanjant x'in de kotanjant x'in çarpmaya göre tersi olan sin x bölü cos x olduğunu biliyorsunuzdur. Yani burada kotanjant x'i, burada da tanjant x'i yazdım. Gene bir kotanjant x var. Yani bunun aynısı. Ve eşitliğin burasında da işte 4 sin x eksi 3 var. Şimdi burada iki tane kesir var elimde. Ne yapacağım? Paydalarını eşitleyip onları işleme sokacağım. Hani ortak hale getirip ilerleyebilmek için. Burayı sinüs x ile paydasını çarpıyorum. Buranın paydasında cos x ile çarpıyorum ki payda da sin x çarpı cos x olsun. Bunu görmesi kolay diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. Şimdi sin x çarpı sin x'ten sin kare x geldi. Artı cos x çarpı cos x'ten de cos kare x geldi. Payda da ne vardı? Şu ikisinin çarpımı. Sinüs x çarpı kosinüs x. Ve bu neye eşit? 4 sin x eksi 3'e eşit. Direkt aşağı indirdim. Burada kaçırdığınız bir nokta yoktur diye düşünüyorum. Şimdi şu sin kare x artı cos kare x'in artık 1 olduğunu kesin biliyorsunuzdur. Bu nereden geliyor? Hipotenüs teoreminden geliyor. Bunun kanıtını yapmayacağım. Mutlaka ama mutlaka ezberleyin gerekiyorsa bilin. O zaman şimdi bunu bu üst tarafa nasıl geçecek? Çarpım olarak geçecek. Hemen şuradan devam ettiriyorum işlemimi. Burada cos x sin x var. Burada 1 bölü sin x cos x'ti ama çarpım olarak geçecek. İşte bölü 1 var. Yazmasınız da olur. Çünkü 1 çarpmada etkisizdir. Bu neye eşitti? 4 sin x eksi 3'e eşitti. Sin x ile sin x birbirini götürdü. Cos x cos x'ten cos kare x geldi. Yani aslında şu oldu. Son olarak elimde bu var. Şu cos x cos x'ten çarpımından cos kare x geldi. Eşitliğin burasında da şurası var. Hemen şu taraftan devam edeyim. Burada kalmıştım. Şimdi az önce ben neyi söyledim hipotenüs teoremi diye? Cos kare x artı sin kare x'in 1'e eşit olduğunu söylemiştim. Şimdi burada cos kare x var. Cos kare x gördüğünüz zaman sin kare x'e geçmeniz çok kolay. Çünkü neden? Şunu karşıya atın.
Gördüğünüz gibi cos kare x gördüğüm zaman sin kare x içeren, sadece içine sin içeren bir şeye geçmeme çok kolay. Neden geçmek istediğimi de anlarsınız. Yani şu anda tıkandım kaldım. Cos kare x ile sin x sadeleşmez. Birbirinden farklı sadeler. Çarpanlarına ayrılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. O yüzden cos kare x'i sinli bir değere çevireyim ki işlem yapabileyim. Burada tam olarak onu yapıyorum işte. Cos kare x'i sin, içinde sadece sin içeren bir değere değiştiriyorum. Hemen yerine yazıyorum. Bu kaldı. Şu anda şey düşünüyorum. Bu çarpanlarına ayrılabilir. O yüzden hepsini denklemin bir tarafında toplayayım. Ne yaptım? Şu ikisini denklemin bu tarafına attım. Burada 0 kaldı yani. 0 bu. Şurası. Ve denklemin bu tarafındakileri de bu tarafa yazdım. Yani işte şu 4 sin x'i direkt indirdim. Eksi 3 ile eksi 1 de buradan geldiği için eksi 4 oldu. Eksi sin kare x'i de karşıya attığım için artı sin kare x oldu. Bunu hemen ayırayım. Sin x, sin x çarpanlarını ayırmaya çalışıyorum. İşte burada artı 4'ü nasıl elde edebilirim? Sallıyorum. 2'ye eksi 2 desem olmadı. İşte ne diyeyim? Eksi 4'e artı 1 diyeyim. Eksi 4 sin x artı sin x, eksi 3 sin x. Yani hiçbir şekilde demeye çalıştığım şey bunun deltasından dolayı çarpanlarını bu şekilde ayrılmıyor. O yüzden nasıl bulacağım? Formüllerinden yararlanacağım. Deltamı b kare eksi 4ac ile buluyordum. X1 ve x2, yani şurada şey yazdım aslında. X1 ilk köküm, x2 ikinci köküm. Onu böyle bir tek x'le yazdım. X 1,2. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2. Yani aslında şuranın a olduğunu, şuranın b olduğunu biliyorsunuzdur. Çünkü neden? Şu denklemde yani buradaki a dediğim x karenin katsayısı, b dediğim x'in katsayısı. Burada x karenin ya da sin karenin katsayısı ne? Artı 1. A değerim bu. O yüzden yazayım hemen. İşte benim burada a değerim 1'miş. B değerim 4'müş. Artı 4. İşte başka ne var? C. C ne? Eksi 4. Hepsini yazdım. Tek yapmam gereken yerine koymak. B kare 16 eksi 4 çarpı A. 4AC çünkü A. C ne? Eksi 4. Eksi 4. Ne yapar? Eksi eksi 4 çarpımı alırsa artı 16. 16 da burada 32. Delta'yı 32 buldum. Şimdi x1 ve x2'yi buluyorum. X1,2 eşittir. Eksi b. B burada 4 ama eksi olacak çünkü eksi b. Artı eksi kök delta dediğim kök 32. Kök 32'yi nasıl çıkartırsınız? 32 dediğim 16 çarpı 2'dir. Yani bunu köke alırsanız da 4 kök 2 diye çıkar değil mi? Onu görüyorsunuz yani.
Bölü 2a. A 1'di. 2a ise 2 olur. Yani ne oldu aslında? X1 dediğim eksi 2 artı 2 kök 2. X2 dediğimde eksi 2 eksi 2 kök 2. Şuradaki eksi ve artı olayından dolayı burada önce artı sonra eksi verdim. Ve her tarafı şu 2'ye böldüm. 2 kaldı, 2 kaldı. Görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Şıklarıma gidiyorum, bakıyorum. Eksi 2 artı 2 kök 2 Edirne.